Meher, iyi misin?
Sarap. Pram iyi olacak.
Sarap oğlum, sakin, güçlü ol tamam mı? Sadece güçlü ol. Her şey yoluna girecek, merak etme, Pram iyi olacak. Hadi gel, gel canım, her şey iyi olacak, hadi gel. Tanrı her şeyi düzeltecek. Tanrı her zaman yanımızda. Al biraz su iç.
Meher biraz su iç. Meher biraz su iç.
Yüce, Yüce Tanrım, Tanrım, Yüce Tanrım.
Bay Gil, bu formu doldurun.
Sarap oğlum. Meher. Sarap oğlum.
Meher. Meher hiçbir şey olmayacak. Pram'a bir şey olmayacak. O çok iyi olacak. Tanrı'ya dua et. Her şey yoluna girecek Meher. Kendini düşünmüyorsan bari onu düşün canım.
Sarap canım. Doktor ne dedi? Pram iyi olacak değil mi?
Sarap lütfen güçlü ol. Tanrı bizim yanımızda olacak Sarap. Eminim. Pram güvende olacak. Güven bana, Pram iyi olacak.
Oğlumun hayatını kurtardığın için, ona yardım ettiğin için sana ömrüm boyunca borçlu kalacağım, biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Baba, Pram iyi olacak değil mi?
Ameliyat için hazırız. Eğer isterseniz Pram'la görüşebilirsiniz ama hiç zamanımız yok. O yüzden acele etseniz iyi olur. Çabuk olun, olur mu?
Evet, lütfen.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Alo.
Pram'ın nabzını kontrol edelim.
Pram iyi mi?
Sakin olun. Gidip donörü getireceğim.
Ama iyi olacak değil mi? Ne zaman çıkar?
Önce donörü alacağız. Ameliyat iki üç saat sürer. Hemşire, donör buradaydı. Nereye gitti?
Efendim o gitti.
Ne?
Nasıl?
Onu durdurmaya çalıştım ama tek kelime bile etmeden gitti efendim.
Gitti mi? Yani nasıl gider? Söyleyin, neden gitti?
Ne oldu Meher? Doktor bey, Sarap hızla gitti.
Aslında Pram'a karaciğerinin bir kısmını verecek donör hastaneden kaçmış.
Affedersiniz, burada bir donör bayan gördünüz mü?
Hayır, görmedim.
Bay Arvind, Sima, lütfen, lütfen durun. Lütfen, lütfen, durun. Lütfen, Pram'ın hayatı tehlikede, lütfen durun.
Sorun nedir?
Üzgünüm ben...
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Telefonları kapalı Sarapcit.
Pram iyi mi? Ben gidip donörü...
Bay Gil, ne yazık ki şu anda çok kötü bir durumdayız. Pram'ın nabzını kontrol etmek için çok çalışıyoruz ama şu anda dört saatten daha az bir zamanımız kaldı. Yani ben gerçekten üzgünüm.
Ne?
Ne?
Ben zaten donörün böyle bir şey yapacağını biliyordum.
Yobi ne diyorsun?
Para diyorum. Eminim ki bu işi para için yapmışlardır.
Demek para için. Ben onlara gösteririm. Operasyon biter bitmez onların hayatlarını perişan edeceğim.
Hey Pram. Neden numara yapıyorsun? Dışarıda herkes çok ağlıyor. Kalk, yoksa sana sert bir tokat atarım.
Şşş, sakin ol.
O benim kardeşim.
Param, hatırlıyor musun? Yeni oyuncak arabamı beğenmiştin. Eğer istersen onu sana veririm Param. Lütfen kalk. Beni dinle. Seni omuzlarımın üstüne alacağım ve her yeri gezdireceğim Param. Lütfen uyan. Hatta benim beslenme çantamı ve harçlığımı da alabilirsin. Ne istersen. Param, lütfen uyan. Beni bırakma Param.
Pram şu an uyanamaz evlat.
Bayan Sancana, Pram'ın nabzı düşüyor.
Pram'ı hemen yoğun bakıma alın. Zamanımız kalmadı. O yüzden gidelim hadi.
Sana bu işe karışmamanı söylemiştim. Ama hayır. Bağış yapmana ne gerek vardı?
Hemen ameliyata alınacağımı düşünmemiştim.
Kötü bir karmaşa içindeyiz, bilmiyor musun? Buranın en zengini Sarabjit Singh Gill ve o çok güçlü. Ona ihanet ederek Pencap'ta hayatımızı sürdürmemiz mümkün değil.
Ama nereye gideceğiz?
Her yere olabilir ama burada kalamayız. Hızlı ol hadi. Bu işi bitir.
Bayan Sima. Yanlış bir şey mi yaptık? Neden kaçtınız?
Bayan Sima, zamanımız doldu. Pram kötü. Lütfen bizimle hastaneye gelin.
Lütfen Sima. Ne olur.
Üzgünüm Bay Gill. Sima karaciğerinin bir kısmını bağışlayamaz. İzin verin gidelim.
Gitmek mi? Oğlum şu anda yaşam mücadelesi veriyor. Bizimle geliyorsunuz. Hemen hastaneye döneceksiniz. Duydunuz mu? Tamam mı?
Ama bizi zorlayamazsınız.
Biz sizi bağış yapmaya zorlamadık. Siz isteyerek geldiniz. Biz zorlamadık.
Bay Arvind, artık belgeleri imzaladınız. Geri adım atamazsınız. Anlaşıldı mı? Benimle gelin.
Hayır, sizinle gelemeyiz dedim.
Benim oğlum yaşam mücadelesi veriyor. Bunu nasıl yaparsınız?
Bay Sarabjit, bırakın onu.
Bunu nasıl yaparsın? Bak ne kadar para gerek. He? yirmi milyon, elli milyon, yüz milyon ne kadar lazım?
Sarabjit.
Bakın, ben çok üzgünüm. Lütfen yapmayın. Yani Pram çok kötü. Yani lütfen size her şeyi vermeye hazırım. Ne isterseniz lütfen, lütfen bunu yapmayın. Lütfen rica ediyorum. Lütfen.
Sizden hiçbir şey istemiyoruz. Ne para istiyoruz ne de mal. Hiçbir şey. Lütfen bizi bırakın gidelim. Tanrı aşkına. Lütfen izin verin gidelim artık.
Hey hey, nasıl olur bilmiyorum ama emin ol ki seni kendi ellerimle öldürürüm. Sessiz ol ve hemen bizimle hastaneye gel. Eğer dediğimi yapmazsan buradan cesedini toplarlar.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Evet, tehdit ediyorum. Ne olacak?
Bayan Sima, sizden rica ediyorum. Bunu yapmayın. Pram'ın durumu gerçekten kritik. Lütfen bunu yapmayın.
Bayan Sima. Paradan başka neye ihtiyacınız var? Sizin için ne yapabiliriz? Lütfen.
Hey Caga, onu minibüse sürükle ve hastaneye götür.
Hadi.
Lütfen Bayan Sima.
Lütfen rica ediyorum. Arvind ve Sima. Lütfen oğlumu kurtarın. Lütfen oğlumu kurtarın.
Sizden de bir anne olarak rica ediyorum. Lütfen küçük oğlumu kurtarın.
Lütfen.
Lütfen.
Ben de bir anne olarak söylüyorum. Bırakın gidelim, bırakın. Ben hamileyim. Ben artık anne olacağım.
<laughs> Tam sekiz yılın ardından mutlu haberi aldık. Ameliyattan on dakika önce telefon aldım. Alo?
Bayan Matur, tebrik ederim. Hamilesiniz. Test sonuçlarınız olumlu.
O an çok çaresizdim. Söyleyin, ne yapabilirdim, ne yapabilirdim Bay Gil? Siz... Siz haklıydınız. Size yardım etmek bizim kararımızdı ama para için değildi. Gerçekten para için değildi. Çocuk sahibi olamayacağımız içindi, olamayacağımız içindi. Ama şu an kendi çocuğumu riske atamam. Sizi kandırmak istemedik. Doktorum hamilelikte bu riskli dedi. Bu ameliyatı asla kabul etmedi. Söyleyin bana, çocuğunuzu kurtarmak için kendi çocuğumu nasıl riske atarım? Benim yerimde olsaydınız bir başkasının çocuğunu kurtarmak için kendi çocuğunuzu riske atar mıydınız? Söyleyin, cevap verin. Lütfen cevap verin. <laughs>
Bu doğru değil.
Anneciğim, boş ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.